Hazır çocuklar dersteyken şuradan bir koronada ölmeyen sayısına bakayım. Abo, bu ne biçim bir sayı? İnanmıyorum. Sanırım bir süre daha evden çıkamayacağız. Ya koronadan etkilenmeyen sadece yüz bin insan mı kalabilir şu koca dünya, şu koca Türkiye'de, dünyada diyorum artık. Dünyada da kaç kişidir kim bilir. Neyse çocuklar şimdi çıkmıştır, acıkacak, onlara yemek gerek. Evet öğretmenim. Ama öğretmenim o kadar çok ödev vermeyin. Ya öğretmenim çok ödev oldu. Abi ben sıkıldım, hadi oyun oynayalım. Benim dersim bitti. Karşı mikrofonum açık dersteyim. Sus. Benim dersim bitti. Hocam kusura bakmayın. Benim dersim bitti, çok sıkıldım. Aa! Anne çok sıkıldım ve abim benimle oynamıyor. Anneciğim tamam, abin derste, ders sonu rahatsız etme diye ne kadar diyeceğim daha. Ama ben rahatsız etmiyorum, oyun oynayalım diyorum. Çıkmıştır şimdi dersten, gel bir bakalım. Hadi gel bakalım. Geldim. Sonunda dersler bitti. Böyle ödev olamaz. Hafta sonu neymiş be? O hafta içi olsa daha iyi. Kokonat, derslerin bitti mi? Bitti ama ölümüm geldi. Aman öyle deme. Anne bu kadar ödevde ben koronadan değil, ödevden öleceğim. Ya hiç olur mu öyle şey? Bizim zamanımızda bir test kitabını bitirin diyorlardı. Anne ama çok. Neyse, bak kardeşin sıkılmış, seninle oynamak istiyor. Tamam. Ben içeri gidiyorum, azıcık daha dergi falan okuyacağım. Sen oynuyorsun ama bağırma yok. Komşuların şikayete gelirse korona olma ihtimalimiz var, anladınız mı?
Tamam anne ya. Oyun, oyun, oyun. Tamam. Hadi bilgisayar oyunu. Ah, istemiyorum ben bilgisayar oyunu. İstemiyorum, ben Lego istiyorum. Yani küpler. Bebeğe çevireceğim beni ya. Al oynayalım. Her yer zaten dağılacak. Sonra annem toplayın diyecek. Aha. Hadi dizelim. Ya ne var şimdi bunun eğlencesi? Nesi eğlenceli? Çok eğlenceli. Al işte dizdik, ne oldu? <laughs> Ah, ben bunlara çok ses çıkarmayın demiyor muyum? Ne oluyor burada? Bu kadar ses ne? Komşular bize gelirse ya korona olursak ne olacak? Tamam anne, özür dileriz. Ya duydun mu annemi? Çok kızdı. Neyse artık oynadım. Artık oynamıyor diyemezsin, ödevimin başına gidiyorum. Sen de tablet falan oynarsın. Tablet anne, tablet. Hey nereye? İlk önce odayı topluyorsun bakayım. Toplamak çok sıkıcı. Toplamak çok sıkıcı. Toplamak çok sıkıcı. Bitti. Şu kenara kaldırayım. Ben annemin yerine gidiyorum tabletimi almaya. Anne, anne, tabletim nerede? Koltuğun üstünde olacaktı. Azıcık oyun oynayacağım. Çok oynama, çok zararlı sonuçta. Tamam. <laughs> Şu videoya bak. <laughs> Bu ne ses ya? Kargadan bile beter sesin.
Çocukların çıtı çıktığı yok, bir gidip bakayım. Çocuklar, ne oluyor burada? Çıt çıkmıyor. Yani siz çıkardığımızda kızarsın. Şimdi de mi kızacaksın? Hayır hayır kızmayacağım, sadece merak ettim. Ben video izliyorum. Bu kadar saattir mi? Saat şu anda sekiz ve altıda başladım. iki saat geçti. İnanmıyorum. Ver bakayım. Bugünkü tablet süresi doldu. Sen daha çok küçüksün. dört yaşındaki çocuk bu kadar mı bakar? Sen de bırak bakayım. Anne ödevimi yapıyordum. Tamam. iki saat ödev yaptın. Sonra birazcık mola ver. Kardeşinle oyna. Sonra tekrar yaparsın. Bu kadar ekrana bakma. Tamam. Anne bu arada korona aşısı bulundu mu? Ah keşke bulunsa. Hayır aşı yok bana. Aa! Tamam tamam zaten daha bulunmadı. İnşallah bulunur da bulunmadı maalesef. Ee, abi ben aşı olmayacağım. Bir hafta sonra. İnanılır gibi değil, bir haftada bu kadar vakanın artması. Bir dakika bir dakika. Burada ne yazıyor? Ne? Korona aşısı bulundu. Anne bu kadar bağırma diyorsun ama bize komşular gelecek şimdi. Sen çok bağırıyorsun. Çocuğum ne diyorsun? Korona aşısı bulundu. Ne? Korona aşısı bulundu. Ne dediniz? Aşı bulundu anneciğim. Herkes aşı olacak. Hiçbir şey, her şey geçecek. Aşı yok. Ah, Kokonat sen git şu kardeşini tosbalığa ikna et. Tamam. Bak kardeşim bu aşıyı olacağız. Sonra her gün bahçede oynayacağız. Sonra her gün markete gideceğiz. Para harcayacağız. Çikolataları alacağız. Olmaz. Aşı yok. Ama bir düşün. Sana bir sürü Lego alacağım. Lego mu? Aşı yaptıracağım. Ben o kadar iyiyim ki bu ikna işinde.
Ne çabuk ikna ettin. Ne dedin? Kesin para harcayacak bir şey. Lego alacakmışız bir sürü. Tam tahmin ettiğim gibi. Aşı haftaya geliyor. Haftaya herkesin evinden aşı olma şeyleri gelecek. Hemşireleri, aşı hemşireleri. Onlar yapacak bize. Ah, ben de az korkmuyorum değil. Bir hafta sonra aşılar yapılmaya başlandı. Vallahi şu aşı da her yere oldu. Bir bizim eve gelmedi. Acaba unuttular mı bizi listede? Yok yok ya, öyle bir şey olamaz. Gelir iki üç güne. Kim o? Biziz. Aşı yapmaya geldik. Geliyorum, bekleyin. Merhaba. Ben de unutulduk sanmıştım. Merhaba merhaba. Müsait bir alan var mıydı boş oda? Tabi tabi. Hemen şey, siz maskenizi takacak mısınız? Tabi tabi, unuttum, affedersiniz. Yani insan böyle korona aşısı gelince bir sevinçten artık her şeyi unutuyor. Evet tabi tabi, siz yine de takın. Siz bir bizim boş odamız vardı, oraya geçebilirsiniz. Biz geliyoruz. Tabi. Çocuklar aşı oluyoruz, hadi gelin. Ne? Hemen şimdi mi? Ya. Oyuncak Lego. Oyuncak Lego. Vay be. Çocuk benden az korkmaya başladı ikna ettiğimden beri. Hadi ben de gideyim bari. Evet, bakıyorum da büyükten küçüğe boy sıralaması olmuşuz. Evet, e, isterseniz ilk bana yapabilirsiniz. Hani korkmasın diye çocuklar. Ben istiyorum ilk. Vay küçük bey hemen hiç korkmuyor sanırım. Ee, vallahi tam biz de anlayamadık. Abisi ikna etti ama ön, abisi bir ikna etti. Yani vallahi çocuk resmen aşıyı sever oldu. Tamam, hiç acıtmayacak, hiç merak etmeyin. Hemen bir cız yapacağız. bir iki üç kadar, bir iki üçe kadar say. bir cız, iki, üç. Bitti bile. Ne? Ne zaman? İki de yaptı kardeşim. Oyuncak Lego. Cidden Lego alacak mıyız? Evet. Tamam, neyse, bu kadar cesur olduğu için yine de alalım. Sıra sizde. Hiç acımayacak, hiç merak etmeyin.
İnşallah. Beni öyle çocuk gibi kandırmayın ama. Tamam o zaman. Cız. Aa! Kokonat, sen Tospalak'tan bile daha çok korkuyormuşsun. Buyurun yapabilirsiniz. Cız. Tamam. Artık istediğiniz gibi gezin. İnsanları öpün. Yeri, yeri yara, yalayın. İstediğinizi yapın. Lay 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 li lom, lay lay li la lom. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lagolay geliyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Legolar geliyor. Arkadaşlar videonun çok uzadığının farkındayım. Eğer bu videoyu sevdiyseniz e, koronadan sonra ilk dışarı çıkma videosu da gelecek. Eğer bu videoya tam on beş tane like gelirse o videoyu da çekmeyi düşünüyorum. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.